Tarihimizin temel şahsiyetlerini kirleten akıllardan değiliz biz. Biz tarihimizin temel şahsiyetlerini baş tacı yapar, anlamaya çalışır, idrak etmeye çalışır ve onlara derin bir saygı duyarız. Biz milletçe böyleyiz. Bunu başka sayfaya çevirmeye çalışanlar oldu oluyor. Sözlerime, esas bugünün sözlerine başlarken duayla başlıyorum. Allah onlara akıl versin. Allah onlara akıl versin. Zaten öyle tasarladığınızı biliyorum. Vatandaşlarımızın huzurunda gözlerinizin içine baka baka sizinle sadece teyitleşiyorum. Biz böyle anlaşıyoruz çalışma arkadaşlarımla. Yani göz göze anlaşıp birbirimize nezaketle sesleniyoruz. Öyle aşağı bakıp konuş bakayım sen öyle de böyle de demiyoruz. Öyle demiyoruz. Gözlerinin içine bakıyorum, onların da gözünün içi gülüyor, benim de gözümün içi gülüyor. Bir de kime fırça atıyorsunuz ki ya? Devletimizin valisi şusu busu. İki kilometre böyle yapmayın. Olmaz. Devletimizi küçültmeyin. Devletimizin, devletimizin makam sahibi makamlarını aşağı çekmeyin. Kızacaksanız orada atadığınız siyasi bir iki kişiye kızabilirsiniz. Her şeyi bilen arkadaşlarınız var. Seçimlerde hüngür hüngür ağlayan, iftira atan, kilometreleri karıştıran. Diyemem ki onu, nasıl diyeyim? Diyemem. Onu tariflerken bile diyemem. Ayakkabı deyince aklımıza çok şey geliyor. Tabii milletimizin bu özel anlarını yaşatmak bizim sorumluluğumuz. O bakımdan bu projeyi de bugüne kadar çalışan bütün arkadaşlarıma, emek veren bütün arkadaşlarıma hepinizin huzurunda ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışan bir eser olacak. Bu ülkenin nasıl ve neler pahasına kurtulduğunu ve nasıl zorluklarla bugüne gelindiğini bize anlatacak. Biz bağımsızlık savaşı sırasında hem meclisi çalıştırırken, hem bu ülkenin iktisadi geleceğini düşünürken, hem eğitimini o sürece hazırlarken bir yandan cephede savaşan O güzel insanlara, Mustafa Kemal Atatürk'e, İsmet İnönü'ye, Celal Bayar'a, Kazım Karabekir'e, ismini sayamadığım nice silah arkadaşlarına, erlerine, kadınlarına, erkeklerine, içlerinde benim rahmetli büyük dedem de vardı. O gazi olarak dönmüştü Trabzon'a. Allah rahmet etsin, bütün büyüklerimizin mekanı cennet olsun. Onlara ne kadar minnet duysak az. Teşekkür ediyoruz. Bizi gerçekten yoktan var ettiler. Allah hepsinden razı olsun. Tabii milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek yola çıkmış bir komutana sahip olmak ne büyük şans. Ne büyük şans. Bu topraklar özgür ve eşit yaşamak için nice bedeller ödemiş ve aziz millete, aziz millete, bu güzel insanlara ne güzel bir gelecek sunmuş. Aynı zamanda bu bize başka bir sorumluluğumuzu anlatıyor. Milletin, milletin Türkiye Cumhuriyeti vesilesiyle egemenlik kayıtsız şartsız milletindir anlayışıyla başka bir dönemin başlangıcına imza atmıştır yine aynı o insanlar. Cumhuriyeti bize hediye etmiştir. Cumhuriyet muazzam bir şey. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Oradaki o güzel kesitteki güzel hanımefendiler bakarken onlara söylüyorum çünkü ana kucağı gibidir devletin eli, devletin tavrı, davranışı şefkatlidir, devlet güçlüdür ama her bireyin, her vatandaşın arkasındadır. Devlet böyle bir şeydir. Fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirme arzusunun başlangıcıdır bin dokuz yüz yirmi üç. O bakımdan bize bırakılan bu nimet gibi olan cumhuriyete layık olmamız lazım. Tabii ne yazık ki yüz yıllık emekle büyütmeye çalıştığımız Cumhuriyetin bu temel prensibinin dışında kendisini milletin üstünde görenler olduğunu yaşıyoruz, görüyoruz. Milli iradeyi gasp etmeye çalışanlar var. Sorarsanız bana dün niye Bursa'daydın, bugün niye Bilecik'tesin? Elbette hizmetlerimiz var, işbirliklerimiz var. Ama ben sizlere milletin iradesini gasp edenleri şikayet etmeye geldim. Onlara hep birlikte hesap sormanın, Gününe hep birlikte hazırlanmamız gerektiğini hatırlatmak için geldim. Tabii iyi bilelim ki ve biliyoruz ki milli iradeyi gasp etmek isteyenlerin sonu hep hüsran olmuştur. Hep hüsran olmuştur. Bu topraklarda, bu topraklarda öyle olmuştur. Biz yüz yıldır Türkiye Cumhuriyeti'yiz. Burada milletin kararını hatırlatalım. Ancak ve ancak millet değiştirir. Biz yüz yıldır Türkiye Cumhuriyeti'yiz. Burada hiç kimse bir diğerinden daha değerli ya da daha ayrıcalıklı asla değildir. Biz Türkiye Cumhuriyeti'yiz. seksen altı milyon evimiz gibi olan bu vatanın eşit insanlarıyız, evlatlarıyız, eşit bireyleriyiz. Takvimlere bakarsanız yirmi dokuz Ekim günü bizim Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağımız yıldır. Ama fiilen, fikren ve ruhen mutlulukla göğsümüzü gere gere düğün bayram gibi hazırlıklara, hazırlıklara başlayacağımız tarih on dört Mayıs iki bin yirmi üçtür. O gün bir kişi kaybedecek, Cumhuriyet ve demokrasi kazanacak. O gün bir avuç insanın kazanma dönemi bitecek, seksen altı milyon milletimiz kazanacak, milletimiz. Burada konuşurken, sizlerin huzuruna çıkarken kendimi çok gururlu, çok mutlu hissediyorum, hissettim. Ama şimdi sizlerin gözlerinin içine bakarken, kıymetli hanımefendilerimizin, beyefendilerimizin gözlerinin içine bakarken Allah şahit, buradan başka bir görevime geçerken bana yüklediğiniz sorumluluğu ama bir o kadar da yüklediğiniz enerjiyi tarif edemem. Bana öyle geliyor ki, bana öyle geliyor ki yırtarım dağları, enginlere sığmaz taşarım. Ve sayenizde Cumhuriyet ve demokrasi aşığı milletimizin sayesinde hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Bursa'da söyledim, burada da söyleyeceğim. Abbas Yolcu bağlasan durmaz. Ama ne yapacağız? Altılı masa, ittifakımız, liderlerimiz, genel başkanlarımız, siyasetçiler, bizler çok çalışacağız. Amasız fakatsız. Ama milletçe çalışmamız lazım. Sakın bu işi onlar yapar demeyin, diyemezsiniz. seksen altı milyon insanımız ayağa kalkacak. Cumhuriyet için, demokrasi için ve adalet için büyük bir çalışmaya girecek. Güler yüzle, güler yüzle, hedefe koşarak, oy kullanarak, doğruları insanlarla sempatiyle paylaşarak, hiç kimsenin gözüne kötü gözle bakmayarak, bir avuç insanın aldattığı, kandırdığı insanlar olabilir. Onlara sakın kötü gözle bakmayın. Biz tarafı olduğumuz düşüncenin, ideolojinin ya da siyasi partinin, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin evladıyım, Cumhuriyet Halk Parti kazandı demeyeceğiz. Bu yolculuk milletin kazanması için yapılan bir yolculuktur. Millet kazandı diyeceğiz. Dolayısıyla, dolayısıyla bu yolculuğun seksen altı milyon insanı neferi olsun istiyoruz. Ayağa kalksın istiyoruz. Coşkuyla seçime gidelim istiyoruz. Seferberlik günleri ilan edelim günlerimizi ama gülerek, güler yüzle. on dört Mayıs'ta tedbirlerimizi alalım. Memleketi düğün bayram yerine döndürelim. Çocuklarımızın geleceğinin garanti altına alındığı bir süreci başlatalım. Gençlerimizin yüzde seksen beşinin adaletsizlikten yakındığı bir Türkiye değil, geleceğe umutla baktığı bir Türkiye'yi başlatalım. Ülkemizde yoksulluğun konuşulduğu değil, adil paylaşımın olduğu, refahın yükseldiği bir ülkeyi konuşalım. Haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin değil, hakkın, hukukun ve adaletin yüceldiği bir ülkeyi, bir süreci başlatalım. Sizleri bu sorumluluğa davet ediyorum. Mutlaka ve mutlaka Cumhuriyetin, demokrasinin, adaletin kazanması için bir arada olalım. Bu vesileyle bu vesileyle Bozüyük Seyir Terası ve anı projemizin, anı, anı yerimizin olacağı bu projemizin Bozüyük'e güzellikler getirmesini, Bilecik'e güzellikler getirmesini diliyorum. Beni güçlendirdiğiniz, bana güç kattığınız için teşekkür ediyorum. Çünkü Sizler biliyorsunuz ki aslında bu yapılan şey Ekrem İmamoğlu'na yapılan bir şey değildir. on altı milyon İstanbullunun iradesine yapılan bir saldırıdır ama sadece o da değildir. seksen altı milyon insanımızın iradesinin gasp edilmeye çalışıldığı bir süreçtir. Bertaraf edeceğiz bu süreci ve bu süreci yapmalarına, cesaret etmelerine fırsat vermeyeceğiz. Bunu birlikteliğimizi büyüterek yapacağız. Hak, hukuk, adalet diyeceğiz. Sonuna, sonuna, sonuna da şunu ekleyelim. Sevgili dostlarım, kıymetli hemşerilerim, her şey çok güzel olacak diyelim. Hepinizi kucaklıyorum, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun. Var.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.